Evet sevgili seyirciler, tarihler on yedi Mart iki bin on Çarşamba'yı gösteriyor. Airport T V ekranlarında sabah haberlerinin üçüncü ve son bölümüyle yeniden karşınızdayız. Son yarım saatlik bölümümüzde ayrıntılı analizlerle hava durumu ve yol durumuna dair özetler alacaksınız. Ardından haberin tek kaynağı haber portalı airport haber nokta com'la devam edeceğiz ve günün köşe yazarı belirlediği gündemiyle bizlerle birlikte olacak. Son olarak da günlük gazete manşetlerine geri dönüp hızlı bir gündem özeti yapacağız. İlk olarak yol durumu diyoruz. İstanbul genelinde ve özellikle havalimanlarımızın çevresinde yol durumu, trafik yoğunluğu şu saat itibariyle ne durumda sorusunun cevabını İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin trafik yoğunluk haritasından alacağız. Hemen haritaya dönüyoruz. Bakalım saat dokuz sularında İstanbul genelinde ve havalimanları çevresinde durum vaziyet ne alemde birlikte görelim. Evet sevgili seyirciler, harita şu an ekranlarınıza yansıdı ve şu anda da güncelleniyor. Bakalım saat dokuz sularındaki durum ne aşamada? Öncelikli olarak İstanbul Atatürk Havalimanı ile başlıyoruz. Basın Ekspres yolu TEM bağlantısı üzerinden Atatürk Havalimanı'na geliş ve gidiş yönlerine bakıldığında her iki istikamette de yeşil rengin hakimiyetini görüyorsunuz. Evet sevgili seyirciler, saat dokuz sularında İstanbul genelinde ve havalimanlarımızın çevresinde trafik yoğunluğu, yol durumu işte böyleydi. Ve sırada hava durumunun özeti var. Yurt genelinde hava durumu gün içinde nasıl seyredecek, tahmini değerler neler olacak? Tedbirli olmamız gereken bir durum söz konusu mu? Özellikle yolculuk hazırlığında olan izleyicilerimiz hava durumu itibariyle nelere dikkat etmeliler sorusunun cevabını meteoroloji mühendisi Sayın Adil Tek'ten alacağız. Kendisi her zaman olduğu gibi telefon hattımızda. Sayın Tek.
Günaydın Gökay Bey.
Günaydın efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Hava durumu ile ilgili öngörüler sizde. Sözü hemen size bırakıyorum.
Teşekkürler. Bugün yurt genelinde sabah saatlerinde açık ve az bulutlu bir hava. Yurdun tamamına yakınında güneş hakim, kendini fazlaca hissettiriyor. Öğle saatlerinden itibaren ise Marmara'da, Marmara'nın kuzey kesimlerinden başlayarak bulutlanma artacak ve Marmara'nın doğusuyla Batı Karadeniz, Orta ve Doğu, Orta Karadeniz yağışlı ve soğuk havanın etkisine girecek. Öğle saatlerinden itibaren ve sıcaklıkta sert düşüş yaşanacak öğleden sonra.
Teşekkür ediyoruz Sayın Tek aktardığınız değerli bilgiler için. Evet sevgili seyirciler, sırada haberin tek kaynağı haber portalı airport haber nokta com var. Bakalım bugünün köşe yazarı kim ve gündeminde ne var?
Evet sevgili seyirciler, bültenimize haberin tek kaynağı haber portalı airport haber nokta com'la devam ediyoruz. Haftalık köşe yazısını bugün sizlere aktaracağımız köşe yazarımız Airport T V Haber Müdürü Sayın Murat Erdem. Haftalık köşe yazısının başlığı ise Atatürk Havalimanı'nın geleceği kurtuluyor olarak belirlenmiş Sayın Erdem tarafından. Bakalım detaylarda neler var. Atatürk Havalimanı'nın geleceğiyle ilgili çok önemli bir adım atılmak üzere. Onun ne olduğunu az sonra aktaracağım ama önce şu günlerde havalimanında yapılanlara bir göz atalım. Evet sevgili seyirciler, Airport T V Haber Müdürü Sayın Murat Erdem'in haftalık köşe yazısını sizlere aktardık. Bu köşe yazısı hafta sonuna kadar haberin tek kaynağı haber portalı airport haber nokta com'da yorumlarınızla zenginleşmek üzere sizleri bekliyor olacak diyor ve yeniden Türkiye ve dünya gündemine dönüyoruz. Bakalım günlük gazetelerin manşetleri ne yönde atılmıştı? Türkiye ve dünya gündeminde öne çıkan gelişmeler nelerdi? Hep birlikte kısa bir gündem özeti yapıyoruz. Yeniden günlük gazetelerin manşetleriyle karşınızdayız. Türkiye ve dünya gündeminde öne çıkan satır başlarını aktarmak üzere sevgili seyirciler. Öncelikli olarak Hürriyet gazetesindeyiz. Çocuklarımız kime emanet diye soruyor on yedi Mart iki bin on Çarşamba günkü Hürriyet gazetesinin manşeti. Milli Eğitim Bakanlığı'nın talebiyle yapılan araştırmada İstanbul'da iki yüz otuz üç sabıkalının okullarda kantinci ve sözleşmeli personel olarak çalıştırıldığı ortaya çıktı. Valilik gereğini yaparız dedi. Polis on iki bin sekiz yüz doksan sekiz çalışanın sabıka kaydını inceledi. Bunlardan altısı sübyancılık, üçü cinsel suç, on ikisi cinayet, on biri dolandırıcılık, altmış beşi hırsızlık, onu terör, on yedisi sahtecilik, on üçü yaralama, on dokuzu mali kaçakçılık, on üçü uyuşturucu suçlarının faili çıktı. İstanbul Kantinciler Esnaf Odası Başkanı, bizim de çocuklarımız var zan altında kaldık derken, Tüm Öğrenci Velileri Dayanışma Derneği Başkanı, kantinler okullardan çıkartılsın, kimin torpili varsa kantin ihalesini o alıyor, Ali alıyor, veli çalışıyor tepkisini gösterdi. Öte yandan Milli Eğitimden sorumlu Vali Yardımcısı Harun Kaya da şöyle dedi. Mevzuata bakarız. Emniyetle istişare eder ve gereğini yaparız. Resmi belgeleri inceleyip konuyla ilgili tespitleri yapıp hukuki prosedür neyse uygulayacağız. Çocuklarımız kime emanet? Hürriyet gazetesinin manşet haberini oluşturuyordu sevgili seyirciler. Ve Habertürk'e geçiyoruz. Habertürk'te cezaya kızdı katliama çıktı başlıklı haber manşeti oluşturmuştu. Silivrili Engin Gören fırınına ceza yazıldı diye otomobiliyle önüne gelen herkese çarptı, iki kişiyi öldürdü, beşini ise yaraladı. otuz dört yaşındaki Engin Gören fırınına ceza yazılınca otomobille karakola gidip suyumu ekmeğimi kirlettiniz diye çattı. Ancak karakoldan yollanınca yolda katliam yapmaya karar verdi ve önüne çıkana çarptı. Çorlu'da dört kişiye çarpan Gören, Gümüşyaka ve Silivri'de iki kişiyi öldürdü. Gören ifadesinde amacım daha çok öldürmekti, daha çok can almak için okula sürdüm ama polisler beni aşağı indirdi dedi.
Cezaya kızdı, katliama çıktı. Habertürk'ün manşetiydi sevgili seyirciler. Ve bu haberle bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte, yani saat sıfır sekizde yeniden birlikte olmak ve yeni güne birlikte merhaba demek ümidiyle yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize huzurlu ve güzel geçecek bir gün diliyorum. Mutlu günler efendim. Hoşça kalın.